Aleykümselam.
Evet arkadaşlar, 21 Aralık 2020 Aydın asker arkadaşım, aynı zamanda hemşerim Aydın kardeşime 100.000 bakımını tamamlamak üzereyiz. Şimdi fön çekeceğiz. Evet. Evet. Biraz da Aydın kardeşime saçına brilyantin sürelim.
Şu orta Öne doğru çekmez, ortadan başlar.
Şöyle bir parlak dursun. Muzaffer Efendi. Sesini
Bir şey.
Dur.
Evet. 21 Aralık 2020 Salı günü Aydın kardeşimizin tıraşını şu anda bitirmiş bulunmaktayız. Saç sakal tıraş ettik. Kulak ve burun ağdasını, yanak ağdasını, kıllarını hepsini hallettik. Şu anda 100.000 bakımını bitirmiş bulunmaktayız. Resmen
Ortada ben açacağım sağa sola.
Resmen Al Pacino gibi oldu şu anda.
Hı, öyle yapar ki şey yapar.
Evet arkadaşlar. Al Pacino gibi duruyor Aydın kardeşim. Evet, bir dakika Aydın Bey. Buyurun beyefendi.
Güzel.
Harika durdunuz beyefendi. Dur. Aydın Bey dur Aydın Bey. Yaslan arkadan. Oh, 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 oh. Evet, parfümünü sıkıyoruz. Beyefendiyi koltuktan kaldırıyoruz. Şöyle bir resim çekelim Aydın Bey. Evet.